Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.
Dertsizlik dermanı olmayan bir derttir. Hüseyin Emre Aktaş. Kimin gönlünde gizli bir aşk derdi yoksa, yaşıyormuş gibi görünse de gönlü ve canı yoktur. Git, dert ara. Çünkü dertsizlik hiçbir şekilde dermanı olmayan bir derttir der Celaleddin Rumi. İnsan derdi olandır. Derdi olmayan insan var mıdır? Dertsizlik büyük bir derttir. Derdin kadar insansın. İnsanın insanlık gibi bir derdi olmalıdır. İnsan derdini sevmelidir. Sevdiği derdi kadar insan olur insan. Bizi yaratan ve bizi yaşatan Allah bizi başıboş bırakmaz. Başıboş bırakılmayacağını bilen bir insanın sufli değil, ulvi emeller peşinde koşması gerektiğini bilmelidir. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Derdi Allah olanınsa Allah gibi sahibi olur. Ümmeti olmaktan şeref duyduğumuz Yüce Resul, kendisine vahiy gelmezden evvel insanlığın derdiyle dertleniyor, kendi hirasına çekiliyordu. Her tür cahiliye bataklığına batmış toplumun kurtuluşu için kafa yoruyordu. Bunu kendisine vahiy gelmezden evvel de yapmıştı, vahiy geldikten sonra da yapmıştı. Bir kulu daha bu bataklıktan nasıl kurtarırım? İnsanları şirkten, zulümden, haramdan, kötülükten nasıl kurtarırım diyerek gecesini gündüzüne katıyordu. Beni Rabbim terbiye etti, ne güzel terbiye etti diyordu. İnsanlığa hizmet eden insanlığın efendisidir diyordu. Sizden birisi yeryüzünde işlenen bir kötülük gördüğünde onu eliyle düzeltsin. Eliyle gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Diliyle gücü yetmiyorsa o kötülüğe karşı kalbiyle buğz etsin buyuruyordu. Muhammed ümmeti olarak bize düşen onun yolunu yol bilmektir. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olurken, derdi Allah olanın tüm dertlerini Allah satın alır. Benim dinime yardım edenin yardımcısı benim buyurur Rabbimiz. Bize düşen de bu uğurda çaba sarf etmektir. Öyle bir çağa denk geldik ki bizler milyonlarca insanlar yerlerinden, yurtlarından edilmiş, binlerce kadın, çocuk, yaşlı öldürülmüş. Yaklaşık yarım asırdır buna şahit oluyoruz. Haz ve hız konusunda insanlık sınır tanımaz olmuş. Tüketim çılgınlığı had safhada. Teknolojik gelişmeler baş döndürücü. Dünya adeta küresel bir köye dönmüş. İletişimin en hızlı olduğu bir çağda iletişimsizlik büyük bir sorun olmuş. Diyor ya şair Arif Nihat Asya, diller, sayfalar, satırlar, Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed, Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor.
Yeryüzünde zalimler öylesi bir cürüm işler oldu ki Ebu Cehil'e de Ebu Leheb'e de rahmet okutur oldular. Bundan asırlar evvel kız çocukları diri diri toprağa gömülürken bugün daha beteri yaşanıyor. Sadece kız çocukları değil, nice mazlum kimseler bombalar altında inim inim inletiliyor. Buna kim dur diyecek? Bunu kim dert edinecek? Bunu dert edinmemek mümkün müdür? Resul buyurur ki, insanlığın derdiyle dertlenmeyen bizden değildir. Hesap gününde böylesi bir dertlenmemenin feci sonuçları olduğunu biliyoruz. İnsanım diyen, Müslümanım diyen bir kimsenin yeryüzünde işlenmiş bu zulümlere kayıtsız kalması düşünülemez. Dertlenmek lazım insanlığın derdiyle. Mücadele etmeliyiz haz ve hız çağının müptelalarıyla, güç sarhoşluğu yaşamışlarla, kibir abidesi kesilmişlerle, zulümde sınır tanımayanlarla. Dertsizlik gibi dermanı olmayan bir derde düşmememiz dilek ve temennisiyle Hüseyin Emre Aktaş.
Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.